Evet arkadaşlar, sesim gelmesi özür dilerim. Ragdoll Masters 2. bölüme devam ediyoruz. Oyunlarımız kısıtlı yani. O yüzden devam ettim. Hatırlıyorsanız 2 player vs yapacaktık. Ama arkadaşım ders falan çalışacakmış işte. O yüzden gelemedi. Bir ayarlarını kısmayı unutmuşum. Başlayalım. Bence bunu öldürürüm ben dayaktan. Evet arkadaşlar, konuşalım. İşte neden bunu çekiyorum? Bunu çekme amacım, eğlenceli ama yani grafikleri kötü olmasına rağmen eğlenceli yani, ben eğleniyorum. Bir de galiba Ragdoll Masters çeken ilk kanalımız bizim kanalımız. Duyduğuma göre. Hiç kimse şu ana kadar neden kastı acaba? Hiç kimse şu ana kadar Ragdoll Masters çekmemiş. Özür dilerim kasması için. Kastı için. İlk de biz olalım dedik. Ve değişiklik katmaya devam ediyoruz. ING param burada değerli. Yalnız ING sponsor olursa var ya, yırtarım bu kanalı, yeni kanal açarım. Niye kasıyor daha çözmüş değilim ya. Bandicam kastırmaya başladı. Ula. Ula ne kadar tatlı dövüyorum ya, ne kadar tatlı. Ula ne kadar tatlı dövüyorum işte, ne kadar tatlı. Ama nasıl dövüyorum? Eyvah, you win. Olmaz diyemem ama bir şey kasması için. Bir şey yaptım galiba, 20 dakikalık yaptım. Olursa 20 dakika video çekeceğiz artık. Hadi bay bay. Bay bay dedim. Devam edelim. İkinci level'a. Şimdi 20 levele kadar devam ediyormuşuz. 9.95'miş şeyi, 20 level'a kadar devam edebiliyoruz. Süre varmış ama bunda. Süre yazmıyor. Çabuk olmaya çalışacakmışsınız.
Yalnız dayak yiyorum ya. Konuşacak bir şey bulamıyorum. Video sessiz olabilir. Ama yalnız nasıl kavga yapıyoruz? Bizim köy mesela. Ya niye kasmış? Kasıyor şu bendiken daha çözmüş değilim. Oo. The Walking Dead. Oradaki zombiler gibi dangalak bir dövüş tarzı. Zombiler dövüşmez daha doğrusu da. Aslında ben mesela zombilerlerde olsam zombi öldürmek kolay. Alacaksın bıçağı eline ama çok az olacaklar. The Walking Dead çekersem çekerim ya. Az olacaklar, öldüreceksin. Yani basit. Bence. Sıyırdı ya. Gel la buraya gel. Evet arkadaşlar, işte şey çektik. Bir de Happy Wheels çektik izlediyseniz. O internet üzerinden oynanılıyor sadece.